Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Difenbahya bakımını anlatacağız arkadaşlar. Diğer ismiyle ağlayan çiçek. Evet, çoğu kişi bunun hem bakımını soruyorlar arkadaşlar, hem de yaprak sarartıyor. Gülay Hanım iyice kurudu. Tepe kısmında üç tane yaprak oldu diyen takipçim var. Birkaç sorular daha aldım. Dedim ki normalde ben her yıl Difenbahya bakımını anlatıyorum ama şöyle hem çoğaltmasını anlatayım arkadaşlar. Birebir çoğaltmasını gösteremeyeceğim. Maalesef ki kesecek Difenbahyam yok. Ee, o yüzden şöyle kocaman oldu. Buna da kıyamam arkadaşlar. Evet, bakımını anlatacağız, üretimini anlatacağız. E, Unlubit oluyor, nasıl kurtarıyoruz onu anlatacağız arkadaşlar. Ve nasıl sulamamız gerekiyor, hangi köşeyi seviyor, hangi ortamı seviyor. Ve e, bildiğimiz üzere normalde Difenbahya zehirli diye biliniyor arkadaşlar. O konuda da biraz bir şeyler konuşalım ve e, güzelce bu prensesimizin de bakımını anlatalım. Ağlayan çiçek, diğer ismiyle ağlayan çiçek neden ağlarmış onu da konuşalım arkadaşlar. Ve e, bakımını da anlatalım. Hangi toprağa ektim, nasıl sulaması gerekiyor, hangi ortamı seviyor bu prenses, böyle güzel oluyor. Onları da teker teker sizinle konuşacağız bu videoda. Evet, çok e, soru aldım takipçilerimden. Instagram'dan olsun, Facebook'tan olsun. Bu arada kanalımıza da abonelikler ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone, abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Hemen şöyle penceremden de göstereyim. Açimene çiçeklerim eşliğinde şöyle rengarenk penceremden şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe. Burada çok güzel kahve keyfi oluyor arkadaşlar. Kahvemi alıyorum. Bu güzel çiçeklerimin yanında kahvemi yudumluyorum. Evet, Achimenes çiçeklerim diğer ismiyle kağıt çiçeklerim. Bunların bakımlarını anlattım ben zaten. Şöyle daha yakından da göstereyim. Evet. Difenbahya bakımına geçmeden önce hemen şuradaki çiçeklerimi göstereyim. Burada monstera var arkadaşlar. Geçen benim torunlar soruyor. Babaanne bu e, neden yaprakları delik oldu, böyle kuş mu yedi bunu diye soruyorlar. Gördüğünüz gibi böyle peynir delikleri gibi e, delikler olan yapraklı bir bitki. Çok seviyorum. E, uzuyor. Sarmaşık türü arkadaşlar. Bunun bakımını ayrı anlatacağım. Hemen şöyle geçelim. Burada kocaman bir melek kanadım var. Eski süpürgemi, halı yıkama makinamı şöyle değerlendirdim. Tekerlekli, kendisi kocaman ağır bir saksı. Tekerlekli olduğu için temizliği çok da kolay oluyor arkadaşlar. Hemen şuraya geçelim. Evet, burada da barış çiçeğim var. Yeni yeni kendine geliyor. Kocaman bir saksıydı, hastalandı. Bakımını yaptık derken yeni yeni toparlamaya başladı artık kendini. Evet arkadaşlar, şöyle geçelim.
Difenbahyamın ben dip kısmı boş kalıyor diye şöyle güzelce bir diğer e, barış türü e, çiçek arkadaşlar. Bu barış çiçeği, yelken çiçeği diğer ismiyle de hemen hemen ikisi de aynı az önceki gösterdiğim çiçekle. Bunu da buraya böyle toprak örtücü, yer örtücü olaraktan, daha doğrusu şöyle açık kısmı örtücü olaraktan daha yoğun e, yeşil yapraklı olsun diye bunu da bu saksıma diktim, böyle boş kısmına. Zaten kocaman bir saksıydı. Evet arkadaşlar, Difembahyamızın unlubit olursa onu da konuşacağız ama önce bir bakımını anlatayım ben. Sonra e, unlu bitten nasıl kurtarırız, hangi kürleri yapmamız gerekiyor ve böyle kocaman iştahlı olması için neler yapmamız gerekiyor onu da konuşalım. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, Difenbahyamız e, normalde geçirgen toprak, biraz da bahçe toprağı karıştırdım. Ben orman toprağında dikili. Biraz bahçe toprağı karıştırmamın sebebi hem birazcık suyu tutsun kök kısmı, hem de devrilmesin diye arkadaşlar. Sap kısmı hafif geliyor, üst kısmı yapraklandıkça ağır gelmeye başladı. O yüzden biraz bahçe toprağıyla destekledim ki kökünü tamamen sarsın, birazcık ağırlık yapsın, sıkıştırsın kökünü, devrilmesin diye. Orman toprağı ve bahçe toprağına diktim ben. E, dip kısmındaki çubukları da, bunlar demir çubuk arkadaşlar. Hem destekte olsun, devrilmesinler diye. Çünkü biraz yana kaymıştı benim difenbahyam ağırlıktan dolayı. Hem de dip kısmına demir vitamini versin diye bir demir çubuk sapladım. Kök kısmına iki tane gördüğünüz gibi. Hele de bir tanesi zaten inşaat demiri arkadaşlar. Bunu e, aslında örtücü olaraktan da bir yosun e, sarmak istedim ama ona da bir türlü fırsat bulup yapamadım. E, çirkin görüntü olmasın diye ama sorun değil. Şimdilik böyle duruyor. Evet, toprağı dedik. Toprağını da e, sulamasını anlatayım arkadaşlar. Sulamasını ben normalde musluk suyu kullanıyorum ama musluk suyunu dinlendirip kullanıyorum. Siz hazır suyla da sulayabilirsiniz ama çiçeğinizi musluk suyuyla da sulamak zorunda kalırsanız e, biraz dinlendirin arkadaşlar. E, tüm çiçeklerinize dinlenmiş su her zaman için çok iyi geliyor. Çünkü oda ısısında oluyor su, çiçeğimiz şoka uğramıyor. E, ve onun içerisinde o kalan kireçle e, yapı, kireçli e, mikroplar dibe çöküyor arkadaşlar. Öyle onlar dibe çöktükten sonra sulamamızı yapabiliriz. Evet. Ağlayan çiçek ismi alıyor e, kendisi. Onu da konuşacağız. Ama şöyle öncelikle bakımını bitirelim dedim. E, toprağını dedik. Biraz bahçe toprağı, biraz orman toprağı karıştırdım. E, diktim çiçeğimi. E, demir çubukları demir vitamini alsın diye dip kısmına e, onları ekledim. Ve sulamasını toprak nemi kurudukça suluyor arkadaşlar. E, ağlayan çiçek demelerinin sebebi de o toprak nemini Biraz da dışarıya atması için fazla sulama yaparsak eğer dışarıya atması için zaten onu da az sonra söyleyecektim de sulamaya geçince hemen bunu söyledim. Ee, ve çiçeğimizi normalde ben e, hiç güneş almıyor burası arkadaşlar. Salonumda tamamen az önce gösterdiğim çiçeklerin hiçbir tanesi güneş istemiyor. Sadece ışık istiyor. Doğrudan güneş alırsa e, çiçeklerimize, yapraklarına zarar verebilir. Çünkü e, arkadaşım hani yaprakları sararıyor dediniz ya, direkt güneş ışığı e, almasından dolayı da yaprakları sararır ve dökülür. Yılda zaten iki tane üç tane yaprak sararıyor arkadaşlar yaz sıcaklarında. E, Difenbahyamızın benim öyle oluyor. Bilmiyorum sizinki nasıl oluyor. E, ya bir ya iki ya da üç. Üç taneyi pek geçmiyor ama e, dip kısmındaki, çünkü boyu uzuyor arkadaşlar. O yapraklarda yaşlanıyor. Alt kısmındaki o yapraklardan e, şuradaki gördüğümüz bütün o boğunuklar zaten e, her biri bir yaprak oluyor arkadaşlar bunlar. Şöyle göstereyim. Her biri bir yaprak oluyor. E, bu her boğunukta bir yaprak oluyor. Onlar boyu uzadıkça dip kısmındaki yapraklar sararmalar yapıyor. Ama zaten yaprak formu gördüğünüz gibi güzel böyle. Ve hem suyunu hem de güneşi direkt alıyorsa eğer, hem de suyunu fazla alıyorsa o çiçeğiniz zaten fazla su istemeyen bir tür bu. E, çiçeğiniz sararma yapabiliyor. E, yaprakları sarardığını gördükçe siz su verirsiniz. Siz su verdikçe de e, çiçeğinizde daha fazla yapraklar sararma yapabilir. E, ve uç kısımlarından da ağlayan çiçek e, demelerinin sebebi de uç, uç kısımlarından e, verdiğimiz o fazla suyu uç kısımlarından atar arkadaşlar. Akşamları e, gördüğünüz gibi zaten benimkinde de şöyle göstereyim. Su damlacı mesela şurada var. Kireçli gibi bir leke olmuş. E, onları da siler temizleriz. Kötü görüntü olmasın diye. E, baktınız ki çiçeğiniz öyle e, su damlacıkları yapıyor. Birazcık suyunu kısın arkadaşlar. Su vermeyin. İyice kurusun, toprak nemini tamamen kuruttuktan sonra azar azar suyunu verebilirsiniz. Sulamasını da yaz aylarında iki sefer toprak nemine bakın. İki sefer sulayabilirsiniz haftada. Kış aylarında da haftada bir ya da on günde bir su verebilirsiniz arkadaşlar. Ee, evet. Vitamin dedik. Vitamin eğer e, normalde ben e, bunlara vitamin vermek istemiyorum aslında. Ben bunlara soğan kabuğu, sarımsak kabuğu çok az. E, muz kabuğu çayı çok az. Hafta ayda bir kere anca verirsem ya da iki üç ayda bir kere verebiliyorum arkadaşlar. Çay verin arkadaşlar bunlara. Çay da çok iyi geliyor. Mesela şeker, şekerli de olabilir. Şekeri de çok seviyorlar bu arada. Tüm çiçeklere gübre niyetine Ee, evde kalmış e, ilk defa, gerçi ben bunları bir video yapacağım arkadaşlar ama evde kalmış mesela yemediğiniz reçelleri sulandırıp süzüp azar azar sulandırıp, yalnız sadece öyle şeker halinde vermeyin. Sulandırın, çiçeklerinize az az vitamin olaraktan verebilirsiniz. Ee, onu ben bir video yapacağım inşallah nasip olursa. Nasıl yaptığımı, nasıl uyguladığımı. Evet, e, ben bunu normalde bu yapraklarını tozlandıkça yılda bir iki sefer banyoya götürüyordum, yıkıyordum arkadaşlar. Ama artık kocaman oldu. E, saksısı büyük, kendisi büyük. E, götürürken de hani iki kişi götürebiliriz ama evde tek kişi olduğum için e, artık taşıyamaz olduk hanımefendiyi. O yüzden de e, böyle bir şey e, hazırlıyorum ben. Arap sabunlu su hazırlıyorum arkadaşlar. Onu güzelce bir pamuklu bezle e, ıslatıp güzelce silebiliyor. Arap sabunu kesinlikle çiçeklere zarar vermez. Hatta unlu bite bile çok iyi geliyor. Unlu bit olduğu zaman e, görünen unlu bitleri kulak çubuğuyla temizleyip, hatta onu böyle Arap sabunlu suya batırıp kulak çubuğuyla iyice o görünenleri temizleyip sonra da bir pamuklu bezle de tertemiz iyice her köşesine kadar silebilirsiniz ve e, bir fıs fısla da üzerine sıkabilirsiniz. Birkaç güne bir uygularsanız Arap sabunuyla inşallah çiçeklerinizi unlu bitten kurtarırsınız. Bunu hemen hemen ben tüm çiçeklerime kullanabilirim. Sadece şurada gördüğümüz açımene çiçeklerimiz var ya, o çiçekleri çok nazik ve yaprakları da leke oluyor arkadaşlar. Onu e, ben Malathon bitki koruyucu ilaç. Evet, bütün çiçeklerinize onu da kullanabilirsiniz. Zirai ilaç. E, yani ben e, uğraşamam bu kadar Gülay Hanım, vaktim yok, çalışıyorum, ev hanımlı değilim diyenler de var ya da çocuklarım var, ev hanımıyım ama uğraşacak vaktim yok Gülay Hanım diyorsanız eğer, e, çiçeklerinize Malathon arkadaşlar, Malathon daha önce videolarımda da gösterdim. Onu da bir litre suyun içerisine bir çay kaşığı koyup çiçeklerinize fıslatabilirsiniz. Ama güneş görmemesi gerekiyor. İster balkon çiçekleri olsun, ister ev çiçekleri olsun. E, güneş görmemesi gerekiyor. Su lekecikleri mercek vazifesi gördüğü için çiçeklerinize leke yapar, yapraklarını yanmış gibi lekeler olur. O yüzden ben menekşelerimi bile mesela normal duru suyla yıkadığım zaman e, akşamdan yıkıyorum. Sabaha kadar suyu kuruyor. Güneşi görürse de leke yapmamış oluyor. Evet, e, peki unlu bit e, sadece işte dediğim gibi hem doğal yöntemle böyle zirai ilaç koymak istemiyorum ben evimize, ben doğal yöntemle kurtarırım Gülay Hanım diyorsanız eğer bir litre suyun içerisine hemen onu da tarifini vereyim.
bir litre suyun içerisine bir yemek kaşığı Arabsabunu, bir tatlı kaşığı ya da bilemediniz hadi bir yemek kaşığı da ona sirke koyarsanız bir litre, bir litre suyun içine bir şey olmaz. Onu güzelce arkadaşlar çalkalayıp az önceki söylediğim yöntemle temizliğini yaparsınız. Bir kulak çubuğuyla önce görünenleri temizleyip sonra da bir pamuklu bezle iyice arkasını önünü yaprakların tertemiz temizleyebilirsiniz. Ve bir fısfıs yardımıyla da her hanımın mutfağında mutlaka bir yağ çöz şişesi biter bulunur. O güzelce iyice yıkayıp onun içerisine koyup güzelce yapraklarını çiçeklerinize fıslatabilirsiniz. Evet, Difenbahya zehirlidir diye bilinenler var, bilenler var. Evet, zehirlidir ama durduğu ortama zehir saçmaz arkadaşlar bu. Suyunda vardır zehir, yani o da tahriş edici özelliği var yani. Bilmiyorum, bizim burada yöresel tırşık çorbası yaparız biz bir ottan, yabani bir ot. Ben onun videosunu da çekmiştim. Onun suyu da öyle. Mesela yiyor onu, biz zehirleniyor mu? Zehirlenmiyor. Ama suyunun çiğken pişmemiş hali suyunda tahriş edici özelliği var. Elimize değdiği yerlere, ağzımıza değdiği yerlere kaşındırır ve kabartır. E, bu bitki de aynı öyle. E, suyunda tahriş edici özelliği var. Evcil hayvanlarınız yerse ya da evinizde çocuğunuz varsa onlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da çocuğunuz eğer çiçeklere karşı böyle kopartıp ısırma, yeme gibi e, ilgisi varsa ya başka odanıza koyun arkadaşlar. Kullandığınız, sürekli durduğunuz odada durdurmayın. Ee, öyle boğazını şişirir, dudaklarını kabartır, ellerini kabartır. Suyu tahriş edici özelliği var. Zehirliyor demelerinin, zehirli demelerinin Difenbahya'ya e, sebebi bu arkadaşlar. Yoksa durduğu ortamı benim yıllardır bu çiçeğim var bende. Beni zehirlemedi. Biz zehirlenmedik. Kızım var evin içerisinde. Hatta benim kuşum bile yedi arkadaşlar ama bir şey olmadı. Daha önceki kuşum. Ee, birkaç yaprağından yemiş biraz. Bir şey olmadı çok şükür. Ama siz her ihtimale karşı evcil hayvanlarınızdan kedi olur ya da köpeğiniz olur ya da çocuğunuz olur, bebeğiniz olur. Onlardan uzak tutmanız gerekiyor. Evet, unlubiti anlattık, bakımını anlattık ve e, dilediğim gibi direkt güneş ışığı alırsa arkadaşım, e, direkt güneş ışığı alırsa arkadaşlar yaprakları sararma yapar. E, diyelim ki sarardı. Diyelim ki e, hiç üzerine yaprağı kalmadı ya da hastalandı, kurumak üzere. Kesinlikle kurutmayın arkadaşlar. Onun da var bir yöntemi. Böyle iyileşsin diye beklemeyin. Hemen onu kesin dip kısmından.
Şöyle göstereyim hemen daha yakından. Evet, şöyle göstereyim. Şu boğunuklarının arasında gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada şeyleri var bakın. Burada filiz çıkarma yerleri var. Eğer e, çiçeğiniz çok kötü oldu ya da çoğaltmak istediğiniz boyu çok uzadı. E, çiçeğinizi şöyle kesin, iki üç boğunak aşağıdan kesin arkadaşlar. Bunu ayrı bir saksıya dikebilirsiniz üst kısmını. Alttaki o kalan o uzun çubuklara da, boğunuklara da, kök kısmını da şöyle mesela şurada şeyi var. E, gördüğünüz gibi bunu buradan ve şuradan kesip ya da şuradan kesip bunu dikebilirsiniz arkadaşlar. İster toprağın üzerine öylece koyun, isterseniz de e, toprağa dikebilirsiniz yan yatıraraktan. Alt kısımlarından saçak atıp buradan filiz çıkartıp çıkacaktır çiçeğiniz. Birkaç tane üretebilirsiniz boğunuklarından kesip. Evet, her ay bir tane yaprak çıkartıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçeğim benim. Bu da taze yaprak, daha yeni açtı. Her ay bir tane yaprak çıkartır mutlaka. O da çiçeğimizin sağlıklı olmasını belirtiyor. Sağlıklı olmasını. Demek ki kökler aktif. Çiçeğimiz keyfi yerinde, ortamını seviyor ve böyle her ay bir yaprak çıkartıp beni mutlu edebiliyor. Her ay çıkarmasa da arkadaşlar iki ayda bir yaprak çıkarsa yine güzel. E, hiç sorun değil. Çiçeğimiz gayet de keyfi ve e, keyfi ve iştahı yerinde diyeyim. Evet, gelelim şuradaki prenseslerimize. Birkaç videomda var arkadaşlar, paylaşımımda. Hemen şöyle pencerenin üst kısmından da gösterebilirim. Evet. Achimenes çiçeklerim. Rizonundan tutuyor, yaprağından, çeliğinden tutuyor arkadaşlar. Şurada bir beyazlık gördüm. Unlubit mi diye baktım ama değil galiba. Evet. Achimeneslerimiz hem eski tür, klasik tür olanlar var, hem de özel tür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki mor olan özel tür. Hemen yanı başında şurada var. Buradaki mor da klasik tür arkadaşlar. Orta kısmından belli zaten. Hemen hemen ikisi de aynı renkte. Bir diğeri bu özel tür yukarı doğru gidiyor. Diğeri yatarak aşağıya doğru sarkıyor. Mesela hemen şuradaki de öyle. Aşağılara doğru sarkıyor arkadaşlar. Hemen şurada penceremde de var. Diğer penceremde.
Evet, özel tür Achimenes, diğer ismiyle kağıt çiçeklerim arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Mesela ışıktan tarafa biraz daha fazla yapraklı yoğun oluyor arkadaşlar böyle yaprakları. Biraz yön değiştirmeniz gerekiyor. Eğer çiçeğiniz ışıktan tarafa fazla yapraklandı ya da eğildiyse o tarafa doğru çiçeğinizin yönünü değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi ben değiştirdim yönünü. Biraz daha beriye çekeceğim onu duvara fazla yaslanmasın diye. Evet, yönünü değiştirdim. Gördüğünüz gibi ışıktan tarafa o kadar yapraklarını vermiş ki haftada ya da iki haftada bir yönünü değiştirebilirsiniz. Biraz daha yaprakları bu tarafa doğru gelsin diye. Ben mesela bir hafta sonra çeksem bu videolar e, videoda tekrardan e, çiçeklerin böyle beri tarafa doğru, şöyle beri tarafa doğru geldiğini ve yapraklarının daha bu tarafa açtığını görebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben böyle yaptım, yönünü değiştirsin diye. Evet, like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Umarım sizin için de güzel bir bilgili video olmuştur. Merak ettiğiniz çiçek, e, yani bakımı hakkında merak ettiğiniz hangi çiçek olursa olsun yorumlar kısmına eklerseniz eğer bilgim dahilindeyse mutlaka cevap yazarım. Ve e, sizler de kanalıma abone olaraktan ve videomu paylaşaraktan da destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Instagram hesabım, TikTok hesabımda da takip edebilirsiniz. Orada çok güzel reels videolar paylaşıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sizin için güzel dakikalar olmuştur. Bizler için güzel geçti. Ee, teşekkür ederiz evlerinize konuk ettiğiniz için, bizi buraya kadar izlediğiniz için ve hangi memleketten, hangi şehirden, e, yurt dışından mı, Türkiye'den mi, Türkiye'nin neresinden, yurt dışının neresinden bizi takip ediyorsanız yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın, sağlıkla kalın, hep mutlu kalın inşallah. En güzel terapi, çiçek terapisi diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Ee, kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.